iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için e, olağanüstü kongremizi dün tamamladık. Ve Bismillah deyip bugün işe başladık. E, İlk işimiz de hocamızla anlaşmak oldu, Hasan Basri hocamızla. İnşallah takımımıza hayırlı uğurlu olur. Allah'ın izniyle hocamızdan biz çok şeyler bekliyoruz. O da e, gelecek bekleyen bir hoca. Onun da hedefleri olan bir hoca. Bizim de hedefimiz var. Hep beraber hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Artık hocamla imzayı atıyoruz.
Buyurun.
Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın diyorum.
Sayın Hocam, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hocam,
Evet, e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezon inşallah e, Amasya'mıza e, bizle birlikte oturduk, görüştük. Başkanımız, değerli başkanımız, yönetim kurulu arkadaşlarımızla. Sağ olsunlar, e, geldik. E, çok yakın bir yerden, Erbaa'dan geliyoruz. E, Amasyalı gibi karşıladılar e, bizi. Biz de kendimizi hakikaten e, bu aile e, kavramını hissederek gördük, yaşadık. İnşallah burada da güzel bir aile olup Amasya'yı da, Amasyaspor'u da hedeflediği yerlere inşallah birlikte gelmek istiyoruz. İnşallah bizim için de, Amasya'mız için de, e, yönetim kurulu için de, başkanlar için de hayırlı olur. İnşallah niyet hayır, akibet hayır. Allah hayır eylesin.
Bizler de Spor sıfır beş sayfası olarak hayırlı olsun diyoruz hocam. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
gelin başkanım. Var mı soracağınız bir şeyler?
Hocam imza atarken yeniden size fotoğraf alalım hocam. Buraya bakıyoruz.